Bu kuş neyin nesi ya? Kaçmıyor. Baksanıza yavru bir kuş <clears throat> geldi buraya. Çok tatlı bir şey ya. Şuna baksanıza. Gel bakalım, gel, korkma gel. Gel bakalım, acıktın mı sen? Gel canım benim, gel. Gel gel. Heh, kaçtı, ha kaçtı. Ha kaçtı. Sevdirdi kendini ama. Ne kadar güzel bir kuşmuş ya. Buradaki yemleri yiyor, buğdayları yiyor. Çok güzel bir kuşmuş. Bak. Bak. Korkma, sana bir zarar vermeyeceğim, korkma. Yuvadan uçtun galiba ha? Ne güzel bir kuş ya. Heh, gene dokundum. Yakalarsam yakalarım. Kaçmıyor da yakalamak istemiyorum. Gel bakalım güzel kuş, gel. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Neyin nesisin sen acaba? Nasıl bir kuş böyle? Neyse. Bırakalım özgürlüğünü. Karışmayalım. İstediği gibi takılsın. Buradaki şeyleri yiyor. Küçük kuşlardan kalan buğdayları, böcekleri gördüm, onları yiyor ama kaçmamasına anlam veremedim. Neden kaçmıyor acaba? Neyse, rahat bırakalım onu, kendine göre takılsın.